Mef'ulü fih e, zaman zarfları ve mekan zarfları şeklinde iki gruba ayrılır. Yani bazı zarflar zamanı gösterir, bazı zarflar mekanı gösterir. Her ikisi de mef'ulü fih olarak değerlendirilir. Önce zaman zarflarını görelim. Mef'ulü fih mansuptur. Bunu i'rab olarak söyleyelim hemen. Gene aynı mantıkla burada e, zamir ve isim olarak karşımıza çıkabilir bu hmm, mef'ulü fih e, zaman zarfı. Örneğin ünzile indirildi. Fihi onda, onda. Yani burada zaman belirtiliyor. Ramazan ayında indirildi. Zaman belirttiği için fihi zaman diyoruz. El Kur'anu, Kur'an onda, yani Ramazan ayında indirildi. Buradaki fihi e, mef'ul fih olarak değerlendiriliyor. Veya